Açlık otu aslında Afrika, Asya gibi ülkelerde uzun yıllardır kullanılan bir bitki. Asıl etkisi müsilden geldiği belirtiliyor ve bu ülkelerde kilo kontrolü ve bağırsak hareketlerinin kontrolü için aslında kullanılan bir bitki. Yapılan bir çalışmada bitkinin içerisindeki bazı maddelerin vücutta yağların sindirimi için gerekli olan bazı enzimleri inhibe ettiği, bu şekilde de yağların sindirip emilmeden dışkıyla atıldığı ve bu şekilde de kilo kontrolü sağladığı belirtilmiş. Aynı çalışmada bitkinin antioksidan etkisi olduğu ve kan şekeri düzenlenmesinde de etkili olduğu belirtilmiş. Tabii ki kanıtlar çok yeterli seviyede değil, fakat umut vaat edici bir bitki olduğundan bahsediliyor. Yan etkisi olarak da kaşıntı, ürtiker, spazm, karın ağrısı gibi yan etkileri olduğu belirtiliyor. Müsil etkisi, yani pürgatif etkisi bağırsakların bir anda boşalmasına neden olmakta ve bununla birlikte de sıvı elektrolit kaybı görülebilir vücudumuzda. Yetersiz beslenme görülebilir. Tabii ki yani bu kadar hızlı kilo vermek çok sağlıklı değildir. Fakat yeterli ve dengeli beslenmenin yanında isteyenler tarafından tüketilebilir. Fakat çalışmada şu şekilde belirtiliyor. Bir haftadan daha uzun süreli kullanım olmamalı. Hatta bir hafta içerisinde de her gün değil, haftada 2 veya 3 kez kullanılması gerektiği belirtiliyor. Biz bu tarz çayları günde 2 fincandan daha fazla tüketilmesini tavsiye etmiyoruz ve tüketen kişiler de önemli. 12 yaşın altındaki kişiler, gebeler ve emzirme dönemindeki kadınlar bu bitkiyi kullanmamalı. Bunun yanında karaciğer, böbrek yetmezliği olan hastalar, hipotansiyona yaratacak hastalar ya da hipoglisemiye neden olabileceği için şeker hastaları tarafından kullanılacaksa çok çok dikkatli kullanılmalıdır. Ayrıca ülseratif kolit gibi iltihabi bağırsak hastalığı olan, apandisit olan ve diğer bazı bağırsak hastalığı olan kişiler tarafından da tüketilmemelidir.
Tüketecek olan grup günde bir fincan ya da bir su bardağı kaynamış suyun içerisine 5-6 adet bu ottan ilave edip demlenmesine ve 5 dakika demlendikten sonra tüketilebilir. Dediğim gibi 2 fincandan daha fazla tüketilmemesi de tavsiye ediyorum. Ve bazı ilaçlarla ve özellikle potasyum içeren bitkilerle etkileşime girdiği ve olumsuz etkiler yaratabileceği belirtiliyor. Bu nedenle meyve sebzeler potasyum bakımından zengin besinlerdir. Bunlarla birlikte tüketilmesi daha olumlu olur. Ve dediğim gibi aslında zayıflamak için böyle otlar yerine sağlıklı ve dengeli bir beslenme yapılarak bunun yanında da bazı bitki çaylarını takviye edici olarak kullanılabilir. Ama miktarı oldukça önemlidir. Biz genelde beslenme uzmanları olarak yeşil çay, beyaz çay, kiraz sapı çayları gibi, rezene, papatya gibi çaylar tavsiye ediyoruz. Bunun yanında sinameki, açlık otu gibi çayların tüketilmemesi, tüketilecekse de dediğim gibi günde 1-2 fincandan daha fazla tüketilmesini tavsiye etmiyoruz.